Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün
Bugün ne yapıyoruz dersiniz?
çok güzel bir şey yapıyoruz arkadaşlar.
Kağıtlarımız var.
Evet, kağıtlarımız var ve e, K harfiyle başlayan cisim, iki tane cismimizin adı var ve telefondan süre tutacağız arkadaşlar. E, o zaman başlayalım ve arkadaşlar bu kanalımızı yeni oluşturduk. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Ve izleyenler için, abone olup like atanlar için çok teşekkür ederim. Değil mi Muhammed Emin? Evet, o zaman hemen başlayalım. Tanıtma videomuzu da izlemeyi unutmayın. Hadi hemen. Ee, ben sen seç Muhammed Emin. Seç hadi.
Kaç tanemiz var?
Düzgünce otur. Hı, iki tane var. Ee, çünkü arkadaşlar yani e, kamera kapanıp kanıp e, kapanabiliyor arkadaşlar hemen.
Ya benimki çok çıkıyor.
Yani onun için de çok e, üzülüyoruz tabii. Boşu boşuna oluyor. <laughs> Evet, hadi o zaman kale. Kale çizeceğiz bildiğiniz. Ve bu K harfiyle, sadece K harfiyle başlayan cisimleri şey yapacağız ve bunun e, seviyeleri de, de gelecek arkadaşlar.
K. K.
Hemen o zaman kalemizi çizelim ama süreyi de bir, iki, üç, yirmi iki saniye.
Saniye tutmadım. Hemen. Ben hemen çok hızlı çiziyorum. Hemen. Hı hı. Çok, çok güzel. Ya.
Arkadaşlar ben hemen gösteriyorum. Kalem bu. Ve size anlatacağım. Burası arkadaşlar bu Türk bayrağımız ve e, kalemizi çizdim. Güzel çizim bilmişim yani. Ve askeri, bir tane asker askeri var. Bir sürü asker yapmak isterdim ama olmadı. Evet, hadi sıra sende, sen göster. Ve arkadaşlar kim daha güzel çiziyorsa arkadaşlar bunu lütfen e, yorumlara yazın.
Ta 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 ta.
Ve kazanan kaybedene ceza verecek.
Ta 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 tam. Tamam arkadaşlar, ben de çok iyi de görünmüyor.
Evet, böyle bir şey olmuş.
Arkadaşlar burada Türk bayrağı var. Ee, buralarda işte kalenin şeyleri. Burada da görünmez kapı var işte böyle.
Dur şöyle yakından şey yapalım. Arkadaşlar kar, e, Muhammed Emin'in çizdiği kale.
Görünmez kapısı var. Orayı da bakmayı unutmayın.
Evet, o zaman hemen kağıtlarımızı alalım. Evet, hadi. Ve ben seçiyorum. Zaten bir tane kağıt kaldı arkadaşlar. Bu çok kısa oldu. Niye? Çünkü hemen kapanıyor arkadaşlar. Kavanoz çizeceğiz. Hadi o zaman.
Kavanoz çok kolay. Kavanoz.
bir, iki, üç. Başla.
Ben, ben benim kalem nerede?
Ha? Dur arkadaşlar. Tekrar başlıyoruz. Kalemleri e, şey yapmışık. Hadi tekrar.
Bak.
Al hadi. İyi tamam, pembeyi ben alayım hadi. bir, iki, üç başla. Ne yapıyorum?
Arkadaşlar ne yapıyorduk? Kavanoz.
Kavanoz.
Hmm.
Ne? Çay yazayım. Tamam. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şey oldu. <laughs> Hadi, acaba zeytin mi var o kavanozun içinde?
Hayır. Arkadaşlar gelin size yakından göstereyim. Arkadaşlar içinde içinde ım, faydalı bir tane üzümler var.
Evet, anlatır mısın bize?
Burası da işte kabak karşısı. Mesela buraları da kenarları işte.
Evet, ben de arkadaşlar e, ne yaptım?
Ankara'ya gittik, geri döndük.
Evet arkadaşlar, ben de böyle bir kavanoz yaptım. E, salça yazdım üstüne. Çünkü salça içinde var. Ve çok güzel bir kavanoz yaptım. Yani hem hava gelmesin diye örtü şey yapmışık gibi, kapatmışık ağzını gibi oldu. Bence çok güzel. Şöyle yakından da göstereyim. Arkadaşlar evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu gerçekten çok güzel bir video oldu. Değil mi Muadem?
Aynen öyle.
Arkadaşlar bu videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi sağda ve solda ne tanıtma videomuz olur ne de öbür videolarımız olur.
Onu bilmiyoruz arkadaşlar. Ama kanalımız
Ee, onları da bakmayı unutmayınız.
tanıtma videomuza bakmayı unutmayın. Bir dakika. Ee, bakın yani kanalda zaten gözüküyor arkadaşlar.
Şurada gözükür.
Ve e, bu ikinci videomuzdu. Yani abone olup like atanlara çok teşekkür ediyoruz e, diyorum. Ve bunu izleyenlere de o zaman görüşürüz. Yorumlara yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Niye? Çünkü kimin kazanacağı önemli. O zaman ve görüşürüz.
Herkese pro diyorum ve görüşürüz diyorum.
Bay bay.